Dünyanın ilk SİHA gemisi T C G Anadolu Sarayburnu'na demirlemesinin ardından vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaştı. Ziyarete açılacak. Bu arada gitmek isteyenler için söylemiş olalım. Geminin önünde vatandaşlar bol bol hatıra fotoğrafı çektirdi. Peki hangi günler, hangi saatler aralığında ziyarete açılmış olacak? Bakalım.
Vatandaşlar açılmasını beklemedi. T C G Anadolu'ya ilgi ilk günden yoğun oldu. Dünyanın ilk SİHA gemisi T C G Anadolu İstanbul Sarayburnu'na demirledi. Buraya akın eden vatandaşların gemiye ilgisi yoğun oldu. Vatandaşlar geminin ziyarete açılmasını beklemeden dışarıdan hatıra fotoğrafı çektirdi. Devasa gemi on yedi Nisan'da on üç ila on sekiz, on sekiz ila yirmi üç Nisan tarihleri arasında on ila on sekiz saatleri arasında vatandaşların ziyaretine açık olacak.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Onursal Adıgüzel seçim güvenliğine değindi ki bugünlerde çokça konuşulan bir konu. Zannediyorum daha da konuşulacak. Şöyle söyledi Onursal Adıgüzel, on dört Mayıs seçiminde üç ayrı kaynaktan veri akışı sağlayacağız. Eğer Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığı verilerle bizdekiler örtüşmezse hukuki yollara başvuracağız dedi.
Islak imzalı tutanaklar elde edildikten sonra hem okuldan hem ilçe başkanlıklarımızdan verileri Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne gönderiyoruz.
iki bin on dokuz yerel seçimlerinin ardından Cumhuriyet Halk Partisi teknik altyapısını güncelledi. on dört Mayıs için seçim güvenliğine yönelik yeni uygulamaları hayata geçirdi. Millet İttifakı ortak bir çalışmayla seksen bir ilin tamamında sandık başında olacak. C H P Genel Başkan Yardımcısı Onursal Adıgüzel Sözcü Televizyonu'na konuştu. Üç ayrı kaynaktan veri akışı sağlanacağını açıkladı. İmzalı tutanaklarla Yüksek Seçim Kurulu'ndan gelen verilerin karşılaştırılacağını söyledi.
bir, iki, üç farklı sistemden aynı sonuçları giriyoruz ve eğer bir aksilik olursa birbirlerini çapraz kontrol edebilen bir altyapıyı hayata geçirmiş durumdayız. Y S K ile de üç dakikada bir veri alışverişinde bulunan bir entegrasyonumuz var. Kendi sistemimizdeki o sandık numarasının sonucuna yazıyoruz. Karşılaştırıyoruz. Bir sorun varsa o satırda hemen bir red flag, yani kırmızı alarm veriyor oradaki sistem ve bizim çağrı merkezimizin, ilçe başkanlıklarımızın, il başkanlıklarımızın takibine düşüyor.
Eğer söz konusu sandık veya sandıklarda tutarsızlık olursa devreye parti avukatları girecek. Örtüşmeyen sonuçlarla ilgili hukuki itiraz süreci başlatılacak.
İYİ Parti'nin seçim listelerine eleştiride bulunup milletvekili adaylığından çekilmişti. Baraj altına düşen oylarımızı yükseltmek için çok çalışacağım çıkışını yapan İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanı Aytun Çıray T V yüze konuştu. Aytun Çıray, Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrıldığı dönemle ilgili pişmanlığınız var mı sorusuna bakın ne yanıt verdi.
Peki e, Sayın Çıray, Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrıldığınız için pişman mısınız?
Hayır. Benim bir önceki konuşmamda söylediğim şey geçmiş anketlerin ortalaması olan on beşler bandını ifade etmekte.
Hı hı.
Ama er, ertesi sabah bana gerçekten çok güvendiğim bir anket firmasından söz konusu ettiğim anket sonuçları gelince doğrusu bir partili olarak moralim bozulduğunu ifade etmek istiyorum. Belki de biraz da e, partinin dinamiklerini tetiklemek istedim.
Hı hı.
Şimdi ben pa- partinin üyesiyim. Genel başkan halen görevden almadığı sürece baş danışmanıyım. E, dolayısıyla bu partinin kurucu genel sekreteriyim. Tabii ki partime oy vereceğim. E, ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde hepimiz Sayın Kılıçdaroğlu'na vereceğiz. Ve